PUBG Mobile V4.0 çıktı ve artık yepyeni bir özellik var. Süper akıcı grafik modu tüm cihazlarda. Artık daha fazla kare hızı seçeneği senin elinde. 20 FPS'ten 30 FPS'e, 30 FPS'ten 40 FPS'e, 40 FPS'ten tam 60 FPS'e kadar yükselen akışkan bir deneyim. Üstelik sadece hızlı değil, gecikme ortalama %30 ile %50 arasında azaldı. Yani savaş alanında tepkilerin çok daha hızlı olacak. Peki ya telefonun? Endişelenme. Ard arda iki tam maçta bile 2-4 derece daha serin kalıyor. %10'a kadar daha az güç tüketiyor. CPU ve GPU kullanımı düştüğü için oyun keyfi artık çok daha uzun sürüyor. Ve dikkat! Bazı cihazlarda artık 90 FPS hatta 120 FPS desteği aktif. Takılma yok, donma yok, sadece tam hızda PUBG keyfi. Hemen PUBG Mobile 4.0'ı indir veya güncelle. Benimle oyun oynamak isteyen arkadaşım varsa takip edip yorum atmanız yeterli.
Çekemiyorlar.